Evet, sağ olun. Merhaba. Nasılsınız? Ne var ne yok? Çok.
Yol açacağız. Bizden sonra da şu gideceğiz, altyapı yapacağız.
Yapacağım.
Altyapı yapacağız.
Tamam.
Yol var başkanım, yola bak. Yol.
Eyüp kurtarıyor mu? Evet, Selçuklu Mahallesi sakinleri bu konuyla ilgili daha önce de bize bu şikayetlerini iletmişlerdi. Özellikle burada bu yukarı kesimde bazı evlere su gitmediği ile ilgili, altyapı olmadığı ile ilgili. Bununla ilgili şimdi gördüğünüz gibi ekiplerimiz şu an gerekli yolları açıyorlar. Bu yollar açıldıktan sonra da ŞUSKİ hemen ardından devreye girecek ve burada hem su problemi hem altyapı problemi de bitmiş olacak. Dolayısıyla burada bu tarz eksikler vardır daha önceden gelen ama bunlar bize iletildiği anda ekiplerimizle belli planlama dahilinde hızlı bir şekilde giriyoruz. Bugün de bunun bir örneğini gördük. Kesinlikle biz şu var yeterince ertelenmiş hizmetler şimdiye kadar ama bunlarla ilgili de insanlarımızı daha da bekletmek doğru değil. Evet, Eyüp Peygamber makam bulunduğu bir yer. Buradaki insanlar sabırlı insanlardır ama sabırlı insan diye hizmeti geç götürmek çok doğru değil. Olabildiğince hızlı bir şekilde, seri bir şekilde sürekli aralarda.
Bulunacağız ve bunların çözümü konusunda da ne gerekiyorsa zaten gerekli talimatlarımızı vermişiz.
Teşekkür ederiz.
Öyle olur mu?
Yine git.
Nereye penaltı yok.
Oğlum ne yapıyorsun kaleye giriyor? Kalenin yarısı mi bizde? Ali Ali.
Kale çok büyük abi.
Eski futbolcu ha, rahat ol yani. Bacak açık, bacak açık. Biraz aç lan sen de la. Recep Tayyip Erdoğan gibi.
Tamam.
Voleybol var ha. Voleybol var, bir de futbol da var.
Başkanım bugün işte bu ışıklandırmalarda falan sorun var.
Kısa bir sorununu da atayalım. Hiç olmazsa baksınlar.
Eyvallah başkanım.
He?
İyi olur, çok hoş olur.
Tamam oğlum. Şeyi ara, Azad'ı ara. Söyle burayı tarif et. İlgilensin, burayı gidersinler. Tamam. Bir sorunu da atasınlar.
Başkana bir alkış.
Hadi görüşürüz. Sahayı yaptıktan sonra gelip beraber bir akşam top oynayacağız burada.
İnşallah.